Hı, iyi, daha iyi. Katarak gibi olmuş gözler. Ne dedi Aynur Hoca?
Ameliyat dedi hocam. Başka bir şey demedi.
Tamam, ameliyatla açılacak bir şeysin. Ne haber ya? Ha, pır pır. Özledin mi bizi aşk? İki gözde ışığa tepki gösteriyor. Güzel bir şey o da. Kilomuza bakalım. 2 kilo 55 gram olmuşuz. Gayet iyi. Yemesi içmesi güzel. Tamam. Bak, gayet iyi durumu. Bakayım mı kızım? Bak bana. Kızgınlığa girmedi değil mi?
Efendim?
Kızgınlığa girdi mi? Tamam. Ona dikkat edelim. Şimdi erkek kediler var değil mi sizin evde?
Evet.
Tamam, ona çok dikkat edelim. Bu halde bir de gebelikle falan uğraşmayalım, tamam?
Tamam.
Gerekirse erkekleri ayrı yere koyun.
Yok, onlar kısırlaştı. Kısırlı onlar.
Kısır mı?
Erkekler. Hı.
Sen küçük erkekler vardı sizde.
Onlarda bir tane var.
Özledin mi anne? Ha, ne zamandır görmüyorum ben seni. Ne zamandır görmüyorum anne. Isıracağım seni ha. Pır pır. Tamam. Gayet iyi durumumuz. Gözler için zaten göz uzmanı diyeceğini demiştir.
Hı.